Evet arkadaşlar, bugün Victor oynayacağız.
To our brave new world.
Adamın tipini hiç sevmedim.
A world free of strife.
Kötü birine benziyor. Ben Hüseyin.
There's no need for you to rush. You're already where you were meant to be.
Ne oluyor adamım?
There's no need for you to think.
Tipini görünce korkuyor musun adamın?
Pressure is removed. All decisions are made. We've offered you comfort, harmony, and order,
Tipini görünce ben bile korkuyorum.
requiring only that you obey.
Yok daha neler. Ha. Kaç abiciğim. Üç herif seni kovalıyor. Ye be. Öldün oğlum sen. Gerçek dünyada biz gerçek dünyada mıyız ya? Victor. Dit dit. Lan. Bu ne lan? Şehir merkezi. Ee, neyse. Oyna. Bölüm biri oynayacağız. En son böyle olmuştu hatırlıyorsanız. Ama üç herif değil miydi lan onlar? O. Oo. Neredeyse düşüyorduk. <laughs> Vallahi ben bu adam yerinde olsam kudurmaktan ölürdüm. Haha. Ee, zıplayacağız. Ve finish. Adam daha varamadı la, yazık. Daha yeni gel. Aa, iki yıldız oldu. İptal. Oyna.
Hop. Zıpla. Aa, yapamadık. Ana geliyor light. Orada yapmam imkansızdı. Zıplama lütfen, zıplama. Ne dedim la ben? Adam benim önüme... Oo. Hop. Ha! Lan çarptık. <laughs> Ya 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 ya. Ne güzel şekil hareketlerle gidiyorduk ya. Öf. Bombalama. Hop. Aa. Onu yapma. I, ı, ı, ı. Senden hızlıyım be adama. Blok koydum sana. I. Tahmin ettim. Ne? Devam edelim. Ee, her zamanki gibi aynı yerden zıplayarak başlıyoruz. Zıpla. Hop. Düş. Şuranın üstüne çıkacağım. Israrlıyım. Ha, ilk kez çıktım ama neyse. Hop. Her zamanki gibi şey. Fail'e. Biz oyunda galiba bir maymunuz. Buna bakılırsa. Hop. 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 <laughs> Hı? Ah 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 benim. Heh. Tam zamanında basamadık.
Öyle yapmayı çok severim. Aa, bir tane daha arttı. Gittikçe prolaşıyorum galiba. Ee, ne yapsak oyunda? Bıdı bıdı. Ya bunun şarkısı çok kötü ama. Öf öf. Öf. Gelme gelme. Wow. Burada iki yıldız almanın imkanı. Aa, aha, arkana geç. Ha, ha. Ana geri gitti lan. Geri gitti. Adam geri gitti. Çok arka. Ana. Niye geri gittin uşağım? Gene önüme geç. Ya. Ya geçmedi önüme. Ters takla. Hop. Oğlum bana bulaşma, bulaşma. Koşarım, uçarım sana. Aynı böyle. Abi ya elim kırılacak diye şüphe ediyorum. Ee, hep aynı şeyler. Yani. Proyuz. Aynı şeyleri yapıp duruyoruz. Hop hop. Tarzanlık yapmayı seven bir çocuğum. Bu adam da ama hızlıymış. Ama benden hızlı değil. Blok koyacağım. Geri git adamım. Benden daha maymun insan gören var mı? Yok tabii ki. Üstümüzü çıkarınca adam ettik adamı. Lan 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 lan. Oh, wow, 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 oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ha. Ya hayır lan, hayır, hayır. Daha sonra. Ee.
Ee, bu kaç şeymiş? Hadi bu son bölüm olsun. Son olsun. Sonra kapatalım. O yeni hareket gelmiş. Bakalım o hileyi yapabilecek miyiz? Adamım sen her zamanki gibi koş. Yani yönlendirmek bizim işimizdir. Ü, ü, ü. Blok koyalım. Oğlum yavaşlama. Alttan git. Niye? Alttan gitseydin ya. Of, kötü vurdu. He, o da vurdu. <laughs> Son bölüm. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitiriyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.